Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Evet, Pelin sendeyiz.
Bugün eski slime'ımla yeni slime'ımı şey yapacağız.
Yalnız eski slime derken eski slime'ın ne zaman aldı?
Neydi?
Bir hafta önce.
Bir hafta <laughs> önce.
Evet arkadaşlar, bir hafta önce Pelin'e şu slime'ı almıştım. Tabii bu ağzına kadar doluydu fakat
Dökülmedi ben.
dökülmedi pardon.
Anne bak ben oynuyorum, tamam mı? Artık ne olduysa yarısı elimde mi kaldı bilmiyorum ama küçülüyor.
Yok, oynayınca küçülüyor zaten slime'lar da bu bayağı küçüldü. Pelin bunun yapısını da beğenmedi zaten.
Bu hiç küçülmüyor. Hı hı. Hep bunu alırdık ama bu kez farklı yerden aldık.
Şimdi bu kez güzel çıkmadı. Yapış yapış çıktı. Yapış yapış çıktı. Eline çok yapıştı önce.
Yok anne, farklı yerden aldık bunu.
Yo, Nezih'ten aldık ikisini de. Kırtasiye o yani başka bir şubesinden aldık. Buradaki şubesi kapalı diye.
He, evet.
Şimdi böyle kocaman bir slime aldık.
Karşılaştıracağız bunları.
Kova gibi. Kova slime arkadaşlar.
Anne dur, ben bir dakika.
Evet, şimdi Pelin bakalım. Şimdi bunu beğenecek mi? Bakalım.
İlk başta bunu göstereyim ben size.
Tamam, göster. Bu dediğim gibi arkadaşlar şuraya kadar doluydu ama Pelin oynadıkça küçüldü.
Bak. Çok zorlanıyorum ben.
Ama çok da kötü değil aslında.
Hani bir dokunur musun?
Gold renginde.
Dokunur musun? Bu ne? Şimdi bu oynanacak slime mı?
Evet. Ama işin ilginç yanı önce çok şeydi.
Yani bu oynanacak slime mı? Bak ben bunu gösterince sen bana hak vereceksin.
Hayır. Tamam, bu mesela şeydi ama önce biz yaptığımızda
Biz yapmadık aldığımızda.
aldığımızda böyle şeydi, sertti. Yani yok yumuşaktı.
Yok, yumuşak.
Nasıl bu hale geldi bilmiyorum. Arkadaşlar bu bilmiyorum böyle, evet böyle gold bir slime'dı.
Bilmiyorum. Oynadıkça öyle oldu. Ben bir daha oyun jeli almam diye düşünüyorum.
Ama şu an ben oynayabilirim. Ama oyun jelinin bir tanesini mesela çok çok beğenmiştik.
Evet, çok güzel.
Bununla ben oynayabilirim.
Ama farklı şubesinden aldım.
Evet, şimdi bakalım. Yeni bir slime aldık arkadaşlar.
Şimdi bak. Onu anne neyse koymam gerek yok. Zaten atılır.
Onu halledeceğiz zaten. Aynen koy içine.
Bu olmaz.
Tamam. Bakalım yenisini Pelin beğenecek mi? Öncelikle bir dene istersen. Böyle şak şak yapıyorsun ya.
Nasıl? Dur şimdi alıyorum.
Oo Pelin. Kocaman.
Sesi dinle.
Gerçekten güzel.
Sen bir de buna bak.
Bakayım, ben de bakayım.
Buna bak.
Arkadaşlar bu da böyle şey parlak. Aa, bu çok güzelmiş gerçekten.
Bak bu slime mı şimdi? İlk bir buna yine bir elle karışmasın.
Taş gibi gerçekten ya.
Bak bu slime değil. Hak veriyorsun değil mi bana?
Şimdi mesela bunda
Hak verdin değil mi bana burada?
verdim.
Verdim çünkü bununla hiçbir şey yapılmıyormuş.
Şimdi bak ben bununla oynayamam. Bak anne bir dakika bir beni çek. Bak.
Peki bu da öyle olursa? Yani en azından evet bir hafta.
Bak açılmıyor.
Hayır, o slime'da zaten bir tuhaflık vardı. O slime çünkü yapış yapıştı. Fakat bu kova olan slime hem çok güzel hem çok büyük.
Hiç yapışmıyor. Mesela onda elime aldığım gibi yapıştı. Şimdi anne bak. Yapışmayacak. Dur. Böyle.
Evet, yapışma. Onda elleri komple slime doluyordu.
Evet.
Şimdi bize şekiller falan yap. Böyle bir şekil ver bize.
Dur.
Ver de böyle bir ekran görüntüsü alalım bence seni.
Bu ağır bu arada. Ağır bu bu arada.
Ha?
Ağır bu. Bir taşı.
Çok. Çok fazla çünkü.
Düşürme. Ha.
Şöyle arkadaşlar gerçekten çok yani. Bir dakika. Ah.
Azıcık kalıyor.
Daha yeni yeni açılım. O ama o normal çünkü daha yeni açtık. Çok çok normal.
Zaten biraz birkaç gün boyunca ben bununla oynarım.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Rengine bayıldım. Gerçekten güzel bir renk seçmişsin.
Ben özellikle bu renki seçtim.
Evet, Pelin bu rengi seçti. Mavi önce istemişti de almadı.
Şimdi dur. Bekle.
Ama bu da güzelmiş. Birazcık ben oynayayım ya.
Ses çıkaracağım.
Tamam, ben de biraz çıkarayım.
Öyle çok çıkmıyor da. Neyse tamam çıkar.
Dur. Dur ben birazcık yapayım. Arkadaşlar ben birazcık yapayım.
Böyle değil şöyle. <laughs>
Şimdi bir dakika katlayacağım. Bir daha katlayacağım. Oo, tamam. Şimdi sen yap bakalım. Dur el izimi yapayım. Ah! <laughs> Arkadaşlar kocaman bir el izi. Sen yap bakalım neler yapacaksın.
Dur ben sen o.
Çok güzel.
Dur.
Ah! <laughs> Sıçradı. Arkadaşlar sıçradı.
Kaçırdı. Bir şey olmaz çünkü çok küçük.
Evet. Bakalım Pelin ne yapacak?
O mesela böyle açılabiliyor muydu?
Oo Pelin.
Şimdi dur sessiz ol.
Pelin yap. Of çok güzel. Yap da öyle bir ekran fotosu alayım.
Dur.
<laughs> Bayağı güzel. Çıkan ses harika.
Dur ben bundan bir tane de büyük balon yapabiliyorum.
Slime, slime video.
Bundan da bir de büyük balon yapacağım.
Tamam.
Sen biliyorsundur ben sana kaç kere yaptım.
Biliyorum. Yap bakalım.
Aa dur. Çok büyük oldu.
Yaptın. Ama güzel oldu yine de.
Şişiyor gitti.
Evet. <laughs>
<laughs> Bak şimdi burada da biraz ses çıkıyor.
Pelin. Pelin
Ama çok çıkmıyor burada.
bir kere daha böyle bir uzat. Ah süpürge.
Kırma.
Bir kere daha bir uzat.
Buna sandalyenin üstüne falan çıksam daha çok ısınır.
Çok uzatma çünkü ekran fotonu çok zor alıyorum o zaman.
Tamam. Tamam. Aa!
Ya.
Ne oldu?
Niye sıçradı?
<laughs> Sıçradı mı?
Evet ama
Fırçladı mı yoksa?
fıçladı.
Şimdi Pelin öyle yaparken ben bir daha çekeceğim Pelin'e. Benim biraz uzaklaşmam gerek belki de. Evet.
Böyle tam çıkarım.
Heh. Pelin bak.
Ya yırtıldı. <laughs> Bekle.
Ama bakmadın.
Yırtıldı, bekle. Şimdi ben de bir ayağa kalkayım. Dur. Burayı şimdi topluyoruz.
Bak. Oo, arkadaşlar.
Parmak ucuna çıktı.
Bayağı uzunca bir şey yaptı.
Bu çok iyiydi.
Oo.
Mesela onda, o slime'da böyle yapınca direkt yapışıyordu. Bak şimdi bırak, bekliyor, açıyorum. Bitti.
Bunda güzel. Yok güzel.
Elimde bir şey yok.
Ve yeni olduğu halde, daha yeni açıldığı halde kova slime güzelmiş. Şimdi otururken yap ya.
Evet.
Ben seni güzel alamıyorum bir türlü ya.
Ben
Sen çok uzatıyorsun diye kamerayı böyle yukarı doğru az bir şey yap. Ekran fotosu alayım ben. Evet.
yeter mi?
Süper. Tamam. Gittikçe gittikçe çıkıyor.
Güzel.
Evet. Oo. Ben de yapmak istiyorum.
Dur.
Arkadaşlar biraz da ben.
Ben de küçüğüyle oynuyorum. Al bunu da.
Yalnız gerçekten bir şey söyleyeceğim. Rengi harika.
Ben özellikle böyle seçtim.
Şöyle şeyli. Ne diyorlar buna?
Saydamlı
Yok saydam değil ya. İçi böyle hafif simli değil de böyle ne diyor?
gibi duruyor.
Sedefli. Heh, sedefli.
Ha, evet evet.
Böyle sedefli arkadaşlar.
Hani bak şimdi bir dakika bir şey göstereceğim elimde. Bekle anne.
Ama ben yapıyorum.
Bekle bekle.
Yoğuruyorum arkadaşlar.
Bir şey deneyeceğim.
Bir dakika bak. Çıtlatmaya başladım zaten. Bir dakika.
<laughs>
Ah, tamam.
Hah, anne bak. Dur aksın bir ellerimin arasından. Çok güzel duruyor.
Ha, akıtacaksın.
Dur dur. Yavaş yavaş geliyor. Yarışmacımı. <laughs> Geliyor.
Geliyor, geliyor, geliyor.
<laughs> Aktı.
Bu arada ben ekran çekiyorum sürekli.
Böyle oluyor.
Ah, çok güzel oluyor ama.
Mesela bu burada biraz yapıştı. Ama ötekinde böyle yapsam hepsi elimde kalıyordu.
Evet, o kadar yapışacak çünkü daha yeni.
Ama yani anne bak
Ve çıkıyor, onda çıkmıyordu. Elleri böyle bildiğiniz yapış yapış oluyordu.
sen mesela şey demiştin, almayalım demiştin değil mi? Ama şimdi bana hak verdin değil mi o slime'ı görünce?
Hı hı. Yani evet, ben bilmiyordum bu kadar kötü olduğunu açıkçası. Daha önce de ondan alıyorduk biz çünkü bu kadar kötü çıkmıyordu.
Kötüleşti.
Ve hatta bir ay oynamıştı onunla. Bir ay sonunda ben atmıştım. Mikrop artık kapar diye, bozulmamıştı bile yani.
Kokmuştu galiba. Ben bilmiyorum çünkü ben okuldaydım.
Yok, kokmamıştı. Hiçbir şey yoktu. İşin şey yanı hiçbir şey yoktu ve aynı markaydı. Ama kötü çıktı bu.
Aynı marka da anne bence bunu hani başka bir yerden aldın. Nezih'ten alıyoruz ya biz.
Evet, başka şubesinden aldım sadece.
Evet. Nezih kapalı olduğu için başka yerden aldın ya.
Başka yer ama yine nezih yani, sadece şube başka.
Evet.
Evet, şimdi Pelin'i izleyelim.
Bilmiyorum aynı ama
Pelin'i biraz izleyelim.
bu kez balon daha büyük yapmayı deneyeceğim. Balonu pek beceremiyorum. <laughs> Bekle.
<laughs> Ama ona iki kişi olması gerekiyor Pelin.
İki kişi de yapabiliyorum, tek kişi de yapabiliyorum. Şimdi ona da bir şey değil mi?
Ya onu da kızcağız aslında yeni oturdu yapmak için. Evet, parmak. Pelin. Ya Pelin çok güzeldi. Tam ekran fotosu alacaktım.
Dur yine yapayım, bekle. Dur şuraya, buraya, burayı.
Heh, şimdi dur. Bir dakika. Bana bak. Dur, bana bak. Tamam. <laughs>
Aa, elimde kal.
Evet, Pelin slime'la oynamaya devam etsin.
Dur bekle anne.
Kova slime'ıyla. Şuydu. Bir kırtasiyeden aldık biz arkadaşlar bunu.
Ben uyurken artık oynarsın anne.
Yok. <laughs> Bu da diğeriydi. Bunu çöpe atabiliriz artık.
Evet. Yani hak verdin sen.
Hak verdim.
Bak şimdi. Bak akıyor.
Akıyor.
Hala kokmadı.
Aa, oradan bana bak. Pencere gibi oldu. Aradan. <laughs>
Koktu.
Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Pelin'in slime oyunu devam etsin.
Bir dakika. Bir kere daha büyük balon yapmayı deneyeyim mi?
Tamam, olur. Yerin mi dar yoksa? Masanın üstündekilerini biraz şey yap.
Yok, yerim yok.
Aa, oldu ama.
Şimdi ellerimi buradan kaldırırsam slime da kalkacak diye kaldıramıyorum. Hadi şuna dokunsana bir. Elinle bastır şu balonu.
Bastır bastır. Kopsun kopsun.
Kopmuyor gerçekten, patladı.
Aha, patladı.
Patladı. Şuraya bak yalnız.
Dur ben bunu toplayayım, daha güzel oynarsın. Al bakayım.
Evet, şimdi biraz da ben oynuyorum.
Ses çıkar şimdi.
Sonra Pelin'e bırakıyorum tamamen.
Dur şeylerimdekini alayım. Mesela onun öteki bunun kadar yapışmıyor. Ay, öteki daha çok yapışıyordu. Bu yine de az yapışıyor. Yani
Bu kadar yapışması şu an normal çünkü bunu bugün aldık ve şimdi açtım.
siz onu görseydiniz zaten hak verirdiniz bana.
Biraz oynaman gerekiyor. Evet, o gerçekten kötüydü.
Yani hak vermeyebilirsiniz. Bir şey olmaz. Zaten ben onu elime aldığım gibi bir hayal kırıklığına uğramıştım. Çünkü bir baktım elimde kaldı.
Ama neyse, en azından bunda öyle bir şey olmadı. O zaman bundan sonraki slime'larımızı aynı yerden alırız.
Çıkmıyordu. Evet ama biraz uzak.
Yok canım, sen de yürüme mesafesi. Nasıl uzak? 10 dakikalık yol bile değil.
Ay dur. Bir dakika. Daha çok batırarak yap ve ellerin böyle dik olsun. Bak.
Ben hamur yoğurur gibi.
Hop.
Evet, bir slime videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Hoşça kalın.
Bye bye.
Bay bay. Aa, elimde slime kalmış.
<laughs>